Cumhuriyet Üniversitesi personeline hijyen eğitimi verildi. Üniversite Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda 300 personele hijyen kuralları anlatıldı.
Cumhuriyet Üniversitesi personellerine hijyen eğitimi verildi. Programda daha önceden yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Cumhuriyet Üniversitesi Vakfı Genel Sekreteri Profesör Doktor Ertan Buyruk, hijyene önem verdiklerini vurguladı.
Ve kolejimizde her iki okulumuzda da şimdiye kadar hiç yapılmamış bir uygulama yaptık. Tüm okulu dezenfektasyon uygulaması, doğru dedim değil mi Serap Hanım? Evet. Bu uygulamadan geçirdik ve her dönemde bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü çocuklarda yok ishal sıkıntısı, yok işte tırnaklarının arası kirleniyor, onlar işte kapı kollarını tutuyorlar, tuvaletlerde problemler var. Bu yüzden tabii ki bu hijyen konusunu kesinlikle gerek kafelerimizde, kantinlerimizde, sağlık kültüre bağlı kantinlerde, kafelerde çok iyi şekilde işlenmesi gerekiyor.
Kantin, kafeterya ve yemekhanede görev yapan 300 personelin katıldığı eğitimde Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü, Gıda ve Yem Şube Müdürü Seyit Yıldız ve diyetisyen Sümeyra Üzüm, Cumhuriyet Üniversitesi Fakülte, kantin ve kafeteryalarında hizmet veren personele hijyen eğitimi ve gıda mevzuatı hakkında bilgi verdi.
5179 sayılı Gıda Kanunu ile tek elde toplanması amacıyla o günkü adıyla Tarım Bakanlığı, bugünkü ismiyle Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na tüm denetim ve kontrol yetkisi verilmiş oldu.